Merhabalar, şu an Düsseldorf'tayız. Sizlerle birlikte Düsseldorf'u beraber gezelim istedim. Ama benden böyle klasik bir gezgin videosu vlogu beklemeyin arkadaşlar. Bu seyahate gerçekten e, yani biletimi aldım ve hiç planlamadım hiçbir şeyi. Nerede ne yapacağım, nerede ne var hiç bilmediğim bir yerde. Dedim ki Yasemin hadi gez, dolaş, sokaklarda kaybol ve o an ne istiyorsan sadece anı yaşayarak e, bu seyahatini geçir dedim ve o şekilde gezeceğiz. Bazen böyle yemek yerlerine gideceğiz. Genelde e, yeni yıl zamanına çok yakın olduğu için Christmas pazarları ve marketleri böyle gezdirmeyi çok istiyorum sizlerle. E, şu an gerçekten o kadar o kadar o kadar soğuk ki eğer yeni yıl zamanı e, Almanya tarafına, bu Düsseldorf tarafına falan gelecekseniz kesinlikle bütün kışlıklarınızı alın. Yani içlik mişlik ne varsa alın gelin. Gerçekten çok soğuk. Şu an eksi dört dereceyi gösteriyor. Ama çok şanslıyım ki ne yağış ne de kar yok. Ee, bu arada e, güneş kremlerinizi de unutmayın. Bu da bir kamu spotu olsun. Çünkü e, soğuk çok fena yakıyor. Ben durmadan yeniliyorum güneş kremimi. E, ben Yeni, Yenişehir tarafında kalıyorum. Yenişehir'den Eskişehir'e doğru gidiyorum. Genelde e, Eskişehir tarafında çok şey buluyorsunuz işin açıkçası. Şimdi Eskişehir'e doğru giderken şöyle çok güzel bir yerden geçtim. E, burası Martin Luther Palace diye geçiyor ve orada bulunan bir e, kilise, katedral gibi bir yer. O kadar dikkatimi çekti ki ama restorasyonda olduğu için kapalıymış. E, işin açıkçası şöyle söyleyeyim, bin sekiz yüz seksen bir yılında e, Katolik Kilisesi olarak burası inşa edilmiş. Hemen sizlere göstereceğim. Çok güzel değil mi? Zaten buradaki yapılar arkadaşlar, yani bir tarafı o kadar modern ki e, şöyle göstereyim. Belli bir tarafı da gerçekten çok geleneksel ve eski yapılar var işin açıkçası. E, bu katedrali görmeyi isterdim ama maalesef ki restorasyonda olduğu için kapalı. Şu an böyle dediğim gibi hiç bilmeden yürüyoruz. Ee, sabah saatleri olduğu için şu an çok sakin. Akşam dün böyle ufak çaplı bir gezdim. Acayip kalabalıktı. Christmas marketler her yerde doluydu. Ee, yani insan kalabalığı çok fazla ama onun dışında böyle şehirde her şey düz ayak olduğu için çok kolay bence yürüyerek halledebilirsiniz. Ee, bu sokak e, bildiğiniz aslına bakarsanız tamamıyla Asya böyle sokağı, Asya restoranlarının, marketlerinin olduğu sokak olarak geçiyor. E, Little Tokyo diyorlar. Burada en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi bisiklet ve scooter kiralaması. Bu arada Ee, çok kalabalık bir trafiği yok. Ee, çünkü e, tramvay yolları var, işte araba yolları var, bisiklet yolları var. O yüzden e, aşırı kalabalık bir trafiğe rastlamayacaksınız. Daha çok insan kalabalığı var. İnsanlar burada yürümeyi tercih ediyor çok fazlasıyla anladığım kadarıyla. En azından benim gördüğüm kadarıyla. Ve hava o kadar o kadar o kadar soğuk ki anlatamam sizlere. Şu an e, Düsseldorf'un merkezindeyim. Burası böyle sağlı sollu sıralı bir şekilde bütün mağazaları bulabileceğiniz bir yer ve aynı zamanda arkamda Ren Nehri'nin bir ayağı var, bir kolu var. Çok güzel bir manzara, anlatamam size. Gerçekten çok güzel. Akşam geçmiştim ama bu güzelliği böyle gündüz görmek de ayrıymış. Akşam çünkü Noel pazarları dolu olduğu için, ki her taraf öyle. Işıl ışıl ve böyle cıvıl cıvıldı. Şimdi daha sakin, çok güzel heykeller var. Cinnamon rollları buradan yemiştim dün.
Ja, je hoeft alleen maar een paar in een doosje.
Sıraya girmiş. Buranın gelirseniz mutlaka deneyin. Acayip güzel cinnamon rollları var. Ben ee, tuzlu karamel yedim. <laughs> Tuzlu karamellisini yedim. Ne kadardı? dört nokta doksan euro. Yani neredeyse beş euro. Değer mi? Değer. Arkadaşlar değer. Gerçekten yediğim en iyi cinnamon roll'lardan bir tanesiydi. Burayı tavsiye ediyorum. Hemen arkasında da zaten böyle gene Christmas pazarı var. Eski sokaklar gördüğünüz üzere. Binalar hep eski. Çok güzel ya. Yani bu yeni yıl ruhu muhteşem. Bayılıyorum şu yeni yıl ruhuna. Ee, çok güzel. Böyle dükkanların olduğu yere doğru gideceğiz. Bakın burada çikolata dükkanı var. Bunu da görün. Wow, çok güzel. Kocaman kocaman Snickers'lar. dokuz tane varmış içinde. Yine bir Christmas pazarındayız. Arkadaşlar burada her iki sokaktan biri Christmas pazarı haline döndürülmüş. Bu gördüğüm en büyüklerinden bir tanesi. Ve buz pateni pisti var. Herkes şu an paten kayıyor. Ben de bir kere denemiştim. Seneler önce kız kardeşimle birlikte. Gene e, şehri hatırlamıyorum ama bir yerde böyle Avrupa'da gene Christmas pazarı vardı. Gittiğimizde orada, yani bildiğimden değil ama denemek istemiştim. Çok keyifliydi. Çok böyle düşe kalka düşe kalka ama keyifliydi yani. Şu an maalesef geçirdiğim rahatsızlıklardan ve kazadan sonra bunu deneyimleyemeyeceğim ama sizlere göstermek istiyorum bakın.
Burada çok güzel çeşit çeşit popcornlar var. Bakar mısınız? Böyle tatlı tuzlu fıstıklar, tarçınlı, cappuccino'lu, yoğurtlu, tuzlu. Wow! Bu tezgah gerçekten çok tatlı. Tam da böyle buz pateni pistinin orada. Yani bu yeni yıl zamanını Avrupa'da geçirmek bence en keyifli şeylerden biri. Bu sene de kendime söz veriyorum. İnşallah her sene bunu yapmaya niyet ediyorum. Bu Yasemin'le gezme vlogu, anda kalma vlogu. Sadece beraber Düsseldorf'u biraz görelim istedim. Siz de benimle gezin, benim gibi böyle keyif alın istedim. Burası e, Düsseldorf'un aslında İstiklal Caddesi gibi bir yer. Böyle e, sağlı sollu her yerde e, mağazalar, butikler, çok güzel yerler bulabileceğiniz bir sokak. E, trafiğe kapalı. Sadece e, aradan bir yerden böyle tramvay geçiyor. Çok güzel, çok keyifli bir yer. Gene böyle her yerde e, Christmas pazarları kurmuşlar. Şöyle göstereceğim size. Biliyorsunuz Almanlar hot dog'a bayılıyor ve onların meşhur hot dog'ları böyle. Onun içinde bir stand açmışlar. Uuu, çok güzel bir patates. Geçti krepler. Böyle sağlı sollu mağazalar var. Amcalar kestane pişiriyor sıcacık. Ne kadarmış? dört euro ve sekiz euro. Ama gramajlarını anlamadım. <laughs> Hmm. Krep ne kadarmış? dört eurodan başlıyor. altı buçuk euroya kadar çıkıyor. Karamelli işte çikolatalı falan. Sade krep dört euro. Mücver işte ismini hatırladım. Bakın bu o mücverden. Fiyatları üç tanesi dört buçuk euro burada. Karnabahar mücver. Burada çok meşhur arkadaşlar. Wow, burada çok güzel e, kurabiye kalıpları görüyorum bu arada. Hmm, harika. Ne kadarmış tanesi? beş euroymuş.
Çok güzel çeşitler var. Harika bir tezgah. Bakın burada işte dediğim gibi mağazalar, sıcak şarap satan yer. Burada fiyatları görüyorsunuz. beş eurodan başlıyor yaklaşık. Yo, üç buçuk euroya falan da varmış. Çeşit çeşit değişiyor. Rozesi en pahalı. Böyle çok güzel mağazaları bulabileceğiniz bir yer. Primark. Bayılıyorum. Şu mağazaya var ya, her şeyi bulabilirsiniz. New Yorker. Şu an reklam yapıyor gibi oluyorum ama gerçekten reklam yapmıyorum. <laughs> Hiç yani koca koca markalar ne alaka ama yani sevdiğim şeyleri söylüyorum. Bu arada e, buranın marketleri de dediğim gibi en meşhurları işte şey, bizim böyle BİM, A yüz bir falan gibi diyebileceğimiz e, Lidl'la Aldi var. Onları gezeceğiz inşallah. Onun dışında Rossmann, zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Rossmann'la e, D M diye bir marka var. E, kozmetik markalarının olduğu. Zaten ikisi de şu anda bakın burada e, bu sokakta mevcut. Böyle çok güzel bir sokak. Vay, çok güzel. Dünya bayraklarını yapmışlar ve yapan galiba Türk. Çünkü Türk bayrağını oraya asmış. Çok güzel değil mi? Burada bizim bildiğiniz mücverimizi yapıyorlar ama onlar karnabaharla yapıyorlar. Burada iki tanesini beş euroya satılıyor. Bu e, karnabahar mücver olarak da aslında yiyebilirsiniz. Şimdi hep beraber Ren Nehri'nin kenarına sonunda ulaştık arkadaşlar. Haydi bakalım. Hemen sizlere de göstereceğim. Burada teknelerle Ren Nehri'nde gezi de yapabiliyorsunuz. Şöyle. Dediğim gibi eğer burada tekne turu yapmak isterseniz buradan tekneler kalkıyor. Teknelere de binebilirsiniz. Bu arada dönme dolapları sordum. Ee, kişi başı dört euroymuş. dört euroya çok güzel böyle şehri tepeden izleyebilirsiniz. Bence yapın derim buraya kadar gelmişken. Evet, şu anda Marktplatz'tayız. Ee, Burgpalace'a o kadar yakın ki zaten yürüme mesafesiyle herhalde yüz yüz elli metre kadar falan. Dün akşam aslında ben burayı bir keşfe gelmiştim. Hatta e, canlı yayın açmıştım buradan. Şimdi gündüz gözüyle de görüyorum. Çok güzel. E, bu Noel pazarı hala devam ediyor. Gündüz de açık, e, akşamları da açık. Anladığım kadarıyla yeni yıla kadar e, buradaki Christmas pazarların hepsi bu şekilde açık oluyor. Şimdilik buradan E, sizlere hoşça kalın demek istiyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki durağımızda inşallah e, buradan trenle Hollanda'ya geçeceğim. Hollanda'da Zaandam'ı ve Zaanschen'i göreceğiz. E, şimdilik Düsseldorf'tan hepinize hoşça kalın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmanızı çok isterim. Hoşça kalın.